My chest no fucking blouse up. Bitch, I make it rain shower. You did that. They wanna know a thing about you. You seal that.
Merhaba oyun severler, bugün sizlerle Minecraft'ta Faction Server'ını tanıtacağım. Hatırlarsınız Skyblock Server tanıtımında Faction Server tanıtımı da gelecek demiştim. Bazı aksaklıklardan dolayı gelememişti. Bayağı bir aradan sonra Faction Server'ını tanıtacağım. Burası spawn, arkadaşlar video çıkmak için geldi. Faction oynanmıyor arkadaşlar. Daha dün Skyblock'ta 150 kişi vardı. Faction oynanmıyor. Faction spawn'ı burası. Ama Faction da güzel. Faction sevenler gelebilir mesela. Warp diyelim de Flame bağlanı kapanacak. VIP Amada'dan başlayalım. Buraya oyuncular giremiyor. Bildiğiniz gibi. Şöyle VIP itemler böyle satılabiliyor. Fiyatları yüksek. Ucuz gözükebilir ama elmas blok falan ucuz serverde 90k. Otosat var. Çok güzel bir şey. Bu kadar otosatı yapana kadar canım çıktı neredeyse. Bu VIP'ler için, bir de en son rütbe için. Şunlar VIP'ler için. Şunlar da oynayanlar için. Yani oyuncular için. Sonra ne yapalım? Warp neyi tanıtalım? Lapis'i tanıtalım. Lapis'te çek falan var arkadaşlar. Çok kişi Lapis'i soruyor. Burayı aç. Çok kişi Lapis'i soruyor. Lapis'te içinden çek falan düşüyor. 100k çeki düşüyor. Bunu biraz düşürelim 100k çeki. Nerede? Mouse'un sesi geliyorsa özür diliyorum arkadaşlar. Çak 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 diye sesler geliyordu. Ben bir düşmeyecek. Ha, düştü. Bundan 3 tane olduğu zaman arkadaşlar buradan çevirebilirsiniz. Şöyle çevirelim. Sağ tıkladığınızda 100k para geliyor. Hepsini basalım gitsin boşver. Sonra özür dilerim hastayım. Bir de lapis parçası, anahtar parçası var arkadaşlar. Bu kasayı açabilirsiniz. O da buradan düşüyor ama uğraşmayayım şimdi. Düşerse artık. Her neyse, düştüğü zaman böyle açabiliyorsunuz. Ben alayım sıyırı. Bir açalım şimdi. Bakalım ne kadar çıkacak. 50k çıktı, benim şansım işte. Bir de burada görev vardı. Ben en son yaptığım için gitmiş bende. Şurada görev var.
Her 4 saatte bir yapabilirsiniz. Göreve sağ tıkladıktan sonra slash yes yazmıyorsunuz arkadaşlar. Direkt yes yazıyorsunuz. Öyle değil. Yes, görev alıyorsunuz. Sonra ne yapabiliriz? Warp nereye tanıtalım? Ormanı tanıtalım. Arkadaşlar ormanın burasında burada şey kapalı, komutlar kapalı. Hiçbir komut kullanamıyorsunuz spawn dışı. Arkadaş başlamadan önce söylemiştim. Yani kırmızı aldan sonrasını, yından sonrasını bütün komutlar, tüm komutlar açılıyor. Build da açılıyor. Sonra nereye tanıtalım? Warp PvP maden arkadaşlar. Burada güzel de kasılabilirsiniz PvP madende. Buraya geliyorsunuz. Adam yoksa direkt tabela tıklayın. Gelin burada kasılın. Buradan da satabilirsiniz. Otosattan da satabilirsiniz. Sonra warp diyelim. Maden eventi. Biz burada event yaparken arkadaşlar event olsun. Video çekersen. Ya dur. Pardon. Evet, maden eventi başlatırım arkadaşlar. Gelip maden kassın. Var. Rütbe mat arkadaşlar. Rütbe mat için bayağı uğraştım. Şimdi arkadaşlar çaylak burası. Çaylak, bilgin, soy, şövalye, usta, efsane, melek. Direkt kitten göstereyim hepsini. Tüm rütbeler şunlar işte. Tenor yapar, soylu, heroes, küçük heroes, büyük heroes. Yeni geldi şunlar. İnanılmaz imparator yeni geldi. Şurada satabilirsiniz otosatla falan. Burada satabilirsiniz. En son rütbe de bu. Normalde serverlerde VIP'lerde böyle bloklar oluyor ama VIP'lerde değişik blok olduğu için bunlar böyle. Bu da değerli blok. Bakın kaça satılıyor. Var. Sonra ne yapalım? Marketi tanıtalım. Market arkadaşlar fazla bir şey eklemiyorum markete. Markete fazla bir şey eklemiyorum. Hem lag olabiliyor hem de Factions'te kasılabilirler ormandan falan. TNT yasak arkadaşlar. Çoğu kişi TNT neden yasak olduğunu soruyor. Bug var TNT'de. TNT'de bazı bug'lar var o yüzden. Sonra ne yapalım? Kasa da şurası. Bir de gitmiyorum. Kasa şurası. Yeni kasalar gelecek arkadaşlar. Sadece kit kasası var. Yani bir düşünün, çaylakken Heroes kiti düşerse yaşarsınız. Sonra fark yapalım. Yapalım ne diye yazalım? Spawn AFK. AFK'yı da işsizlikten yaptım şurası.
Yapacak bir şey yoktu, buraya yaptım. Sonra korkak arena. İtemler düşmüyor arkadaşlar burada, korkak arena. İtemler gitmez. Böyle yani normal arenada da itemler gidiyor. Aynı arena zaten. Oraya gitmeyeceğim. Simya arkadaşlar. Simya'da güzel bir sistem var arkadaşlar. Buradan lan tabelalar nerede? Ben yaparım tabelaları. Arkadaşlar buraya görüyorsunuz. İnternetim gitti galiba, bir dakika. Aynen internetim gitmişti, lag girmişti. Aynen. Burada siz içeri girdiğiniz zaman bura kapanıyor. Burada istediğiniz gibi simya yapabiliyorsunuz. Sonra da çıkıyorsunuz. Hadi. Açılmayacak ki internet. Sonra warp yazalım. Ent'e gidelim. Ent'e spawn'daydı zaten. Neden tanıtmadıysam. Şurası ent basabilirsiniz. Sonra özü göstereyim sonra. Sonrası. Öz burası. Repair'lar da var orada. Hapise gidelim, hapise de gidelim. Yani hile falan olduğu zaman buraya atıyoruz. Veya banlıyoruz direkt. Hile yasak arkadaşlar. Bilgi istek. Edit'e gidelim, edit. Çok kişi edit için şey yapıyor. Arkadaşlar burada çevreden 64'ten 2 64'ten 3 heroes alabiliyorsunuz. Ve buradan kasa anahtarı da alabilirsiniz. Efsane kılıçlar arkadaşlar. Efsane 3 en efsane kılıç. Görüyorsunuz efekt falan da veriyor. Sonra Hero set de var arkadaşlar. Burada Hero set de alabilirsiniz. Hero yay. Şunu da koydum işte. Bir de gelip markette uğraşmasınlar diye. Entli'yi de buradan kazabilirsiniz. Pardon arkadaşlar. Kazma işte. Arkadaşlar gitgide kazmalar, bir de kazmalar repair atın. Çevirirken kazmaları repair atın. Bazı kişiler yapamıyor. Ve burada alabilirsiniz. 3. Ve burada hız taşı falan var. Bir de şifa taşı var. Elinizde aldığınızda hız veriyor. Hız 6 veriyor. Sonra ne yaparım? Bossları tanıtalım. En küçük boss'a gidelim. Diğer bosslar da böyle. Ama kitler değişik. Bakın bir altı set veriyor. Bir de şey veriyor arkadaşlar. İsmi neydi onun? İşte HC kuruş veriyor. HC kuruşu da burada takas edebilirsiniz. Mesela kiti göstereyim. Kit. Nereye kuracak dedim. Evet. Kit.
İşte en iyi ki bu. En iyi boss'un ki bu. 8000 canı var en iyi boss'un. İşte bunu veriyor. 6 tane de hediye kılıç veriyor. Pardon arkadaşlar. Hastayım şu an. Canlar da şurada gözüküyor işte. İsteğe de istek atabilirsiniz ama kitabı bitirmeden atmayın. Bitirmeden attığınız kitapları okumuyorum. 1 vs 1 var arkadaşlar. Küçük bir yer zaten, gidip göstereceğim. İşte burada arkadaşlar 40 kalbiniz oluyor 1 vs 1'de. Bazen itemler gidiyor buraya ama bazen. O yüzden Ender Chest var. Ender Chest'e koyayım. 1 vs 1 atmayacağım şu an. Video uzamasın. Event var arkadaşlar. Burada da event yapalım. Bunu saat kendim girdiğimde yapıyorum. Bu saat fake. De zaten bazen girip yapabiliyorum. Zaten faction'a girdiğim zaman çoğu zaman event yapıyorum. Ham madde var. Bu da lapis'e benziyor ama. Allah için. İşte böyle. Burada kömürle taş. Burada toprak. Burada redstone'la odun var. Bu da bir dakika. Dur, burada bu var. Ben bunu kaldırırım. Taş yok orada. Kum taşı olması gerek. Ox var arkadaşlar. Bazen yapıyorum Ox'ta. Geçiyorsun, soru soruyorum. Bir dakika. Koşu eventi. Koşu eventi bayağıdır yapmıyorum. Bayağıdır koşu eventi yapıyorum hani. Burada parkur falan. Bitti galiba. Durun. Warp Lapis'e gidelim. Warp Lapis. Aa, görev gelmiş. Göstereyim görevi. Dur. Yeni geldim dedim var. Adamlar bug yapmayı denemiş. Şuna bak. Dur. Yaptım diye yapamıyorum galiba. Aynen gelmiş ama yaptım diye yapamıyorum. Tıklıyorum olmuyor. Arkadaşlar slash kredi var arkadaşlar. Kredi sistemi. Şu an 7 kredim var. Her 6000 lapis kırdığımızda bir kredi veriyor. Kredi gönderebilirsiniz. Slash kredi gönder isim yazıyorsunuz arkadaşlar. Kredi miktarını yazmıyorsunuz.
Kredi mağazası var. Menüyü kapatıyor. Arkadaşlar şurada 15 krediye 26 M, 25 M alabiliyorsunuz. 25 krediye 50 M alabiliyorsunuz. 40 krediye 75 M alabiliyorsunuz. Menüye geri dönüyor. Bir de 30 kredi arkadaşlar kredi şansı veriyor. Mesela artık 3000 lapis kırdığınızda bir kredi geliyor. İki katı geliyor yani. Kendime kredi vereyim. Mesela bu admin komut arkadaşlar, siz yazamazsınız. Ne kadar vereyim? 100 kredi vereyim kendime. Bakın 100 kredim var. Kredi mağazasına giriyoruz. 75 milyon alalım. İşte 75 milyon para aldık. Bir dakika, öksüreceğim, öksüreceğim, öksüreceğim. Şimdi video bakışı bu kadardı. Zaten çok şey oldu video. Hastayım şu an. Sesim de kötü gelebilir, o yüzden özür dilerim. Gelecek videoda görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.